NUBAMEX'ten herkese merhaba. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Hitman Absolution ya da Absolution olması lazım. Başlıyoruz. Normal abi, fazla da zor olsun istemiyorum. Tamam, başlayalım. Ee, Ajan kırk yedi tabii ki de
Listen to me.
bir şeyler diyorlar ama bunu izleyelim arkadaşlar beraber.
I need you to be brave. A man will come and take you away.
Adamın vücut da yani vücut yani. Öyle boru değil.
I cannot go with you.
Oğlum bu adamdaki cool kimsede yok ya.
This is how it has to be.
Bu adamdaki şey, hava, şekil,
This man is different. He will protect you. Please don't judge him for what he might do.
bütün mühim silahlar. Adamın evinde ayna yok, şeydeki yerden bakıyor.
I'm sorry.
Ha, alt yazıyı açmayı unuttum ya. O dur dur geçelim mi şunu? Alt yazı açılıyorsa açalım.
During this assignment, key game
Dur abi. Nerede abi çözünürlük, tazeleme, tam ekran, monitör, zorluk, nişan alma, kamera, grafik. Ha, grafik de niye olsun ya? Görüntü de olması lazım aslında. Aşağı inmiyordu. Abi vardı ya. Seste yok. Fare yok, yok. Yok abi. Puh. Neyse hadi başlayalım o zaman.
elements will be highlighted. First of all, try to move with discretion and try to remain undetected.
Şimdi ha, şuradan gideceğiz.
Let's look at the objectives.
Koşma yok abi, böyle gidiyoruz.
In the lower left corner, the blue bar indicates your health.
Şu silahımızı alalım.
Next to it is the radar.
Silah görünür şöyle.
There's enemies, objectives, and exit points.
Hı.
In the lower right what weapon you have selected and if you hit Next to the weapon, a yellow bar indicates how much in You have available.
Gidelim abi, bakalım ne varmış. Abi nereden koşuyordu ya? Buradan yakınlaşıyor.
If
Şeyden öyle. Tamam, bunları biliyoruz. Not defterine ulaşmak.
you hide
F bir baktık abi.
According to I C, the illusions have tormented the travelers.
Tamam abi, anlamadım ama tamam. Gidelim onu öldüreceğiz.
these abilities.
Şimdi karıyı öldüreceğiz herhalde. Buradan bir şeyler yapmıyoruz. Düşman bölgesi.
Approach the cover in front of you. When you are in cover, it is harder for your enemies to
Siper alalım abi.
Items found in the world can be used as close combat weapons.
Orada bir şey var.
Use them to distract your enemies.
Boru anahtarıymış. Gel abi babana.
To get the full benefit of this introduction, try to remain unseen and kill discretion.
Tamam, öldü. Kalk abi. Yalnız niye geri oturdun? Hani gidip alırsam böyle bakmazsam valla. Adamın cesedini yerine koyacağız. Sürükleyelim. Gel abi. Bu da abi Assassin'in şeyi. Bunun babası Assassin. Assassin'in kayıp dölü.
The body is now hidden.
Gelecekteki Assassin böyle.
One more body and step.
Tamam abi. iki. Al abi. Şuradan bir şeyler yapıyor muyuz? Yok abi. Hızlı hızlı gidelim artık. Ağaç gövdesi. Ha, siperden tırman. Hadi abi, siperden nasıl tırmanacağız? Ha dur, şu adamı bir öldüreyim de.
When you aim for the head, then increase your precision by steadying your aim.
Pat. Headshot.
Clean kill. Remember to hide the body. Bodies left in place alert your enemies.
Tırman abi. Koş. Şurada adam var mı? Kasma be. At abi üstünde bu arada kelebekler falan. Çok hoş olmuş. Ama yalnız oyun çok iyi abi.
Holster your weapon.
Oynamasana lan.
Someone is about to notice you. The attention display shows you the direction.
Hayır ya.
Away unnoticed. You are being arrested. Do not run. Instead, fake surrender or calmly walk to A secluded area, then deal with your enemy. You the situation has been contained.
Abi sıçtık.
Consider cleaning up before proceeding.
Hemen şu cesedi abi sürüklememiz lazım. Adam cesedi bırakıp kaçtı ya. Hadi be abi. Ceset, sürükleyeceğim ceset lan. Lan sürüklesene ya. Heh tamam, okey. Adam şekilden şekile girdi zaten, tipinde meymenet yok. At kafası gibi kafası var, gi-, taktığı gözlüklere sokuyor. Kapat abi. Bak orada da adam var, dur. Lambadan göremiyoruz, bir dakika. Heh, şöyle. Headshot atacağım abi. Tak. Tamam abi, onu da hallettik.
Clean kill.
Oradan göremezler de bunu görebilirler.
Do not hide a body. Bodies left in plain sight will get you.
O yüzden bunu sürükleyeceğiz. Abi bu oyuna bunu yakıştıramadım. Adam içinden geçiyor, yok onu yapıyor. Bak bak. Ne yapıyor adam ya? At abi içine. Ha, üst üste bindiler, içeride yapsınlar yapacaklarını.
The container is now full. There is no more room for additional bodies.
Doldur abi silah. Aldık ki. Koş abi. Dur. Kayıt noktası.
You have activated a checkpoint.
Kaydedelim abi, tamam.
If you die or if you choose to restart, you will start at this location.
Devam et. Hızlı. Dur.
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Hayır gitme abi, sen haber verme. Siperden çık abi. Orada. Abi gitmiyor ya. Oho. Yok böyle bir şey abi. Adamın çükünden vurdum. Oha öleceğim. Gel lan buraya. Çıkar lan kafanı. Dur, yeniden dolduruyorum hemen. Çıkar kafanı abi, yoksa ben geliyorum yanına. Bunu siz zorladınız beni. Nerede la bu adam? Aha buradaymış. Öl artık, öl hayvan. Çık abi siperden. Adamın siperden çık dedik iyi ki.
Ay niye bu siperden çıkmıyor ya? C'ye basıyorum. Heh, çıktı tamam. Ay tüm güya çaktırmadan girecektik var ya. Tüm şey koruma teşkilatının ağzına sıçtık. Ay nereye gidiyor o? Ah, öyle kalırsın. Temiz. Tamam abi, hadi gidelim. Güya hiç çaktırmayacaktık abi. Kapıyı açalım. Kendine gelirse lanet olsun.
Use instinct to anticipate enemy movement. The guard is headed for the railing and will not reach you.
Tamam abi, şimdi şu adamı bıçaklayacağız.
Edged and piercing weapons can be used for deadly throws as well as distractions. Focus on a target. Now throw. Now throw. Clean kill.
Diğer adamın hiç çükünde bile değil.
Protect the body or
Şunu da boğazlayayım. Bunları şuradan aşağı fırlatayım hiç. Hiç şey yapamam. At aşağı abi. Deniz al sana engin deniz. Seni de şey yapalım. Ee, sürükleyelim de tuş bulamadım karanlıkta. Hadi abi bunda. Al sana, sen de dostunun yanına git. Kafasında bıçak kalmış adamın. Al onu da, onunla da balık kesersiniz aşağıda.
the greenhouse up ahead will require a disguise to infiltrate unnoticed.
Şuradan bir kılık değiştirelim de.
Look for a disguise.
Adam geliyor, bir dakika. Tamam abi, onu değiştireceğiz de. Adam bir gelmeseydi. Şöyle şuradan şey alalım. T. Kılık değiştirelim abi. Bu karizma gidecek ama olacak o kadar. Hadi abi, değiştirmedi.
You are disguised as a gardener.
Hala ha.
In this disguise, you are allowed to be in the greenhouse area. Be mindful that other gardeners see through your disguise if you come too close, so keep a safe distance.
Hı.
Getting into the greenhouse will bring you close to the gardener.
Artık bakmazlar herhalde.
He will get suspicious, but you can use your instinct. Trick the gardener.
Tamam abi.
The guards up ahead will Not be suspicious, but you should keep a lookout for other gardeners.
Şuradan gidelim. Bakma abi, bakma abi. Geçeyim şuradan. Geçeyim abi. Helal be. Yalnız burayı güzel yapmışlar.
Sorry, pal, new rules. This area's off limits unless you're
Bakma abi. Bakma be, bakma be.
Your instinct is no.
Kaç abi. Tamam abi, çıkalım. Şimdi eşikten gidiyoruz.
Through the compound. Accessing mansion and approaching target.
Aşağı inelim. Ve inerken kasmasaydı iyiydi. Evet. Şu an sıçıyor bilgisayar. Sıçıyor hala. Evet. Geldik. Pencerenin yanından geçelim. Hop. Hop. Tamam abi. Eşikten atla abi. Çık abi. Şimdi çek abi. Gel lan. Adam telefonla konuşuyordu ya o kadar.
You are now inside the mansion. Your current disguise will be suspicious to the mansion guards.
Al abi iki eline.
Either find a new disguise or try to remain undetected.
Boğazla abi. Abi böyle bir evde oturulur işte ya. Şunun manzaraya bak. Bizim evinin manzarası şey, karşıda şey var. Harun abi var, onu izliyoruz. Şunu atayım şunu. Git abi sen de git. Götünden ittirdim adamı. Kayıt noktası etkinleştir. Okey. Okey değil, tamam. Abi güzel ya. Güzel yermiş ha. Ha neyse, manzaraya takılı kalmayalım. Bizim daha mühim işlerimiz var. Daha mühim işler var. Yok abi, pencereden geçmek var mı? Pencereden geçmek tercih ama açık değil. Neyse. Aç abi kapıyı. Dur abi, kılık değiştirelim. Başta da attık ki adamları. Bakayım bakayım kılık değiştirmek için bir yer. Yok abi ya. Ne yapacağız? Köşke girdik abi, tamam. Güvenlik sistemini kapat. Oha oha, sanki bana şey yapıyorsunuz la. Bana sanki Dünya Bankası, Bankası'nı koruyorsunuz. Şuradan kılık değiştirelim.
Look for a disguise.
İşte kılık değişikliği beklemesi oyunun hatalarından mı yoksa eksikliklerinden mi biri işte.
The Mansion Guard disguise gives you full access to the mansion interior.
Heh, tamam abi, artık şey yapabiliriz.
Be mindful that until it starts, the reward rating system will be turned on.
Böyle güzel yerine gidebiliriz. Kapıyı açalım abi.
It will monitor your playstyle and reward your progress.
Adamın babası da çilingirmiş oğlum.
You can see it in the top left corner. As always, how you handle your assignment is entirely up to you.
Hop açtı kapıyı.
Good luck.
Ne yapıyoruz abi şimdi? Harita geldi, tamam. Bu mum gibiyiz maşallah ya.
Sir, I'm talking to you. Uh, this is a waste of time. Hey, I'm talking to you. Listen up. Go there. Miss Burnwood is in the upstairs shower and will be down shortly. Hey, stop!
Niye bana bakıyorsunuz ya?
I don't buy this.
Your disguise is blown. Enemies will be looking for To clear your identity, either eliminate the witnesses or find an alternate disguise.
Bir dakika abi, kaçalım şuradan. Niye açığa çıktı ya?
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away in time.
Hay anasını. Kendiniz bilirsiniz oğlum. Benden günah gitti. Şu Ribery'nin kardeşi mi lan? Ribery'nin kayıp kardeşi oğlum. Dur abi, tek mermi var. Hah. Abi yapacak bir şey yok. Hedefte olmayan kayıp falan dinleyemiyorum çünkü dinleyemiyorum ya. Dinlemiyorum çünkü çünkü nedeni nedenini ben söyleyeyim. Bu arada öleceğiz. Ve öldük. Evet. Of ya. Niye ölüyoruz ki? Abi bizim amacımız o adamı öldürmekti. Sabretmedik. Yani. Gelecek gibi duruyor. Gelir inşallah. Hayırlısıyla gelecek. Gelecek. Gelecek ne ya? Evet abi, şurada şey yapacağız. Şefinin kartını alacakmışız. Ama gidin ya. Bana niye bakıyorsunuz abi? Şurada bekleyelim. Abi şimdi güvenlik şefinin kartını nasıl alacağız? Soru bir. Üst kata bir çıkalım da. Bence üst kattan bir şeyler yapacağız.
Use instinct to locate objects of interest.
Evet, şu odaya girecekmişiz. İşte orada.
Tamam abi, anladım.
On a six-hour shift like
Bunu bir şey aç atmamız lazım da. Neye atacağız? Oo adam oğlum görüyorsunuz mu şekili ya? Al abi sen burada kal, banyo yaparsın. Temizlen biraz. Şimdi burada neyi gösteriyor? Şunun üstündeki şeyleri gösteriyor. Bunlar ne? Uyku hapları. Ne işimize yarar bilmiyorum ama. Bir şeyler.
Barely.
Bir şeyler oluyor pompa. Gir abi içeri, adamlar gelecek. Tamam abi, ne oldu şimdi? Açtık panjurlarımızı. Ha işte tamam. Adam buraya geldi.
Someone, you are being arrested. Do not run. Instead, give surrender and calmly walk to a secluded area, then deal with your enemy.
Tamam abi. Oldu. Oldu canım. Anahtar kartını alalım.
If your score is high enough, unlock assassin technique.
Şunu da buradan kaldıralım da.
Open the notebook to see your next unlock.
Aç abi. Bırak abi. Siz orada kardeş kardeş uyuyun. Benim bir işim var, hemen geliyorum. Hemen. Koş abi ya. Kapıyı kilidi açalım. Hoppa, girdik içeri. Tamam abi, kasma. Yeni ortama girince böyle yapıyor.
Closing in on
Yadırgıyor biraz.
Well done, forty-seven. Now remember, Diana brought this on herself. She betrayed us, the agency, the code, everything we stand for.
Abi bildiğin adam.
She is too dangerous to be left alone.
Yani bunun babası zengin.
Think about that.
Sabancı'nın torunlarından teki bu kesin. Evet, şimdi giriyoruz. Okey, tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Kapat kapat, gözleri kapat. Ben anlatmak istemiyorum, siz izleyin artık.
Wait.
Aferin, vurduk. Al. Kadın öldü. Bu Allah belanı versin. Ajan kırk yedi dedik.
Öldür abi. Affetme abi, öldür. Öldür. Dur abi. Öldür abi ya.
forty-seven? forty-seven?
Bırakma böyle.
Report, forty-seven.
Öldüremedi.
I should kill you. Why did you do this?
Bu Allah kahretsin.
forty-seven! God damn it, what's wrong with this thing?
We all have our limits, even you, forty-seven.
Şey acıdı oğlum lan.
We used to have honor.
Adam yürekli bir adam.
Diana, I...
No. I had to take her away from the doctors. I knew you would understand.
Aklıma eski günleri geldi.
Fuck. Something's not right.
Onlar diyor seni öldürmek istiyor. Evet, bitti.
You won't last long.
There's no time.
Artık bitsin şu ara sahneler ya.
You still have a chance.
In my robe,
Geçeceğim abi ya.
a letter.
Geç abi. Devam edelim. Diana bulundu. Evet arkadaşlar, birkaç dakika depar atmak için. Birkaç dakika olmuş. Ona bakayım. Ondan sonra devam edeceğiz. Ya da devam etmeyeceğiz. Böyle. Böyle. Ey ya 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 ya. Ba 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 ba.
Anne size mi? Aa, bilmiyorum. Bakarım şimdi şu şey yapsın da çıksın da oyun. Aa. Ben sen salak.
Güzel sıkmış
Değil gibi abi. Ben de ekli değil yani.
Niye?
Bilmiyorum, çıkarmış.
Ee,
Diana, she always talks about him. Way back when we first worked together. Stories that I like the most.
Hitman players have often challenged Hitman, Hitman player,
Diana, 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 she always talks
Hit.